Güneşte derim senin çayını.
Güzelliğin beş par etmez, şu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer kalmaz, kalbimdeki köşk olmasa.
Sayın Valim, biz Melikgazi Belediyesi'ne hizmet etmek için uğraşırken, mücadele ederken aynı zamanda da belediyemizin iş makinası, araç gereç ve diğer altyapısını güçlendirerek vatandaşlarımıza en son teknolojiyle üretilmiş araçlarla hizmet veriyoruz. Yeni gelecek iş makinası ve araç filomuzla birlikte tam yüz aracı, iş makinasını Melikgazi Belediye'mize kazandırmış olduk. Burada yaklaşık seksen milyon T L'lik büyük bir iş makinası yatırımı var. Asfalt finişerimiz var küçük. Türkiye'de sadece dört tane Büyükşehir Belediyesi'nde vardı. Biz aldık. Şunda şu anda dar sokakları asfaltladığımız gibi aynı zamanda bisiklet yolları, kapalı mekanları asfaltlayabilir hale geldik. Tüm araç, gereç, iş makinelerinin belediyemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Cenab-ı Allah kaza bela vermesin. İlçemize, ilimize ve ülkemize en iyi şekilde hizmet etmeyi nasip etsin diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
En büyük nüfus potansiyeline sahip olan Melikgazi'mizin yakışan bir şekliyle araç filosunu güçlendirmesi de bizleri hizmetin kalitesinin artması, zamanının daha kısa sürede verilmesi bağlamında hepimiz için anlamlı ve önemli olsa gerek. O açıdan değerli başkanımıza, ekibine ben teşekkür ediyor, tebrik ediyorum. Burada hizmet verecek şoförlerimize sağlıklı, kazasız, belasız hizmet vermelerini temenni ediyorum. Cenab-ı Allah kazadan beladan esirgesin diyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyor. Sizi alkışlıyorum.
Gazi Belediye'mizin hizmet için almış olduğu araçların bugün burada tanıtım törenindeyiz. Önce ben Melikgazi'mize hayırlı olsun diyorum. Sonra da güzel hizmetler yapmasını, kazasız belasız günlerini doldurmalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Değerli başkanım, elinize sağlık. Bu araçlarla kardeşlerim de orada çalışanlar hayırlı güzel hizmetler yapmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Allah kaza bela vermesin diyorum efendim.